Dikkat! Bu video spoiler içermektedir. Atiye'yi henüz izlememiş olan ve spoiler yemek istemeyenlerin videoyu burada sonlandırmasını tavsiye ediyorum. Eğer halen izlemeye devam ediyorsanız sizlere bugün Atiye dizisinde dikkatimi çeken mitolojik unsurlardan bahsedeceğim. Önemli not: bu bir dizi inceleme videosu değildir. Bildiğimiz gibi Atiye dizisi ülkemizde son dönemlerde oldukça popüler. Netflix tarafından yapılan bu dizinin Beren Saat, Mehmet Günsur, Meral Çetinkaya gibi oldukça usta oyunculardan oluşan bir kadrosu bulunmakta. Ve dizi aslında Netflix'in çok sık yapmadığı bir olguyu ekrana taşıyor. Nedir bu olgu? Aslında bu bir şehir güzellemesi. Netflix, Amerika kıtası haricindeki diğer ülkelerde bunu çok sık yapmaz. Ki bu mekan dizinin de temelini oluşturan ve dünyanın en eski tapınağı sayılan Şanlıurfa'daki Göbeklitepe. Bu yüzden dizide karakterlerimiz sık sık İstanbul'la Şanlıurfa arasında mekik dokuyor. Ki ikinci sezonda bu mekanların arasına Güzel Atlar Ülkesi Kapadokya'da ekleniyor. Dizinin benim asıl ilgimi çeken noktası bir Anadolu mitolojisi içermesi. Ki ben bu videoda bu Anadolu mitolojisinden ve bu olgulardan bahsedeceğim. Özellikle ilk sezonda sürekli karşımıza çıkan, ellerinde ve yüzünde çeşitli dövmeler bulunan ve Meral Çetinkaya tarafından canlandırılan bir karakter var. Karşımıza hep yerel kıyafetlerle ve çok gizemli bir şekilde çıkan bu kadının adı Zühre. Ki bu bize dizinin ikinci sezonuyla da bağlantılı olan bir kavram sunuyor. Yıldız. Şimdi yıldız ne alaka diyebilirsiniz. Fakat Atiye dizide Göbekli Tepe'nin yıldızlarla bir bağlantısı olduğunu ve aslında onlara göre konumlandığını söylüyor. Neyse, Zühre'ye geri dönecek olursak bu yıldızın aslında birçok farklı mitolojide farklı isimler aldığını görüyoruz. Örneğin Sümerler'de İnanna, Mısırlar'da Isis, Friglerde Kibele, Yunanlarda Afrodit ve Romalılarda Venüs. Peki ya Türklerde ne dersiniz? Buna ve bu isimlerin anlamlarına birazdan değineceğim. Ama öncesinde diziyle ilgili başka bir kavrama değinmek istiyorum. Atiye dizisinde her yerde karşımıza çıkan, her duvara ve her tuvale çizilmiş olan bir sembol. Ki bu sembol ilk sezonda Göbekli Tepe'de de karşımıza çıkıyor. Aman dikkat, Göbekli Tepe'de böyle bir sembol gerçekte tabii ki de yok. Bu kısmı tamamen bir kurgu. Biz dizide bu sembolü Atiye'nin çocukluğundan beri etrafa çizdiği bir şekil olarak görüyoruz. Fakat aslında bu sembol aslında birkaç damganın bir araya gelmesiyle oluşmuş. Sırasıyla ay, güneş ve ana rahmindeki bir çocuğu temsil eden damgaların birleşmesiyle oluşmuş. Ki bu semboller eski Türk damgalarında da benzer şekillerde bizim karşımıza çıkmakta. Ayrıca ikinci sezonda suya dokunup kendisini ve Erhan'ı runik harflerle yazılmış bir taşın önünde gördüğü sahnede Atiye'nin alnında ay, Erhan'ın alnında ise güneş sembolü çizilmiş. Ve ikisinin çocuğunun doğmasının tüm insanlığa umut vermesi de aslında sembolün ortasındaki ana rahmi ve içindeki çocuk sembolünü tamamlıyor. Zaten dikkat ettiyseniz ikinci sezonda çizilen şekillerde sembolün ay ve güneş kısımları yerindeyken ortasındaki doğum kısmı yok. Ki baktığımızda dizinin ikinci sezonu zaten tamamen doğum üzerine kurulu değil mi? Şimdi daha da ilgi çeken bir detaya yer verelim.
Atiye dizisinin sembolünü andıran bu şekiller aslında Azerbaycan, Dağıstan, Kazak, Anadolu ve Başkurt Türklerinin asırlar boyunca halılara işlemiş olduğu hayat ağacı motifi. Hatırlarsanız dizide 2. sezon 7. bölümde şöyle bir söz geçmekte. O ağaç ki göğü ve yeryüzünü birbirine bağlayan, o ağaç ki ezelden beri var olan, soylar boyunca sana emanet edilen, ebediyen var olacak olan. Peki bu ne demek? Bu tanım aslında bize neyi anlatıyor? Türk mitolojisinde aslında tam olarak bu tanıma benzeyen bir ağaç var. Dallarından biri aya, biri güneşe değen, kökleri toprağın tüm katlarını delip yer altına uzanan, gökyüzünü dallarıyla tutan bir ağaç. 9 dalından 9 insan soyunun türediği, gök tanrının oğlu Kayrahan'ın diktiği Ulu Kayın, yani halk arasında hayat ağacı. Türk toplumlarında hayat ağacı o kadar önemli bir yere sahip ki halı ve kilimlere, çinilere motifleri işlenmekte, hatta mezar taşlarına bile nakşedilmektedir. Çünkü hayat ağacı yeniden doğumun ve yeniden dünyaya gelmenin de bir nevi sembolüdür. Bu yüzden Türklerde mezarlıklara ağaç dikmek bir gelenek haline gelmiştir. Ki birinci sezonun ilk bölümünü hatırlarsanız Atiye kendi cenazesine katılmakta. Ki baktığımızda güneş, ay ve rahim sembolü olsun, hayat ağacı olsun, ikinci sezonda bizim karşımıza en çok çıkan şeyi anlatıyor. Doğum. Şimdi biraz önce Zühre isminin çeşitli topluluklardaki karşılığından bahsetmiştim. Peki Türk mitolojisindeki karşılığı ne? Bunun cevabını daha önceki bir videomdan öğrenebiliyoruz. O Türk mitolojisinde doğumun ve bereketin sembolüdür. O çocukların, kadınların ve yavru hayvanların koruyucusudur. O bolluk ve bereket getirendir. Toprağı yeşillendiren, ekinleri arttırandır. Hakaslar ona Ece derler. Yakutlar ise Ayısıt. Fakat biz onu daha çok Tanrıça Umay ya da Umay Ana adıyla tanıyoruz. Evet, Umay Ana ya da Tanrıça Umay. Hatta bazı isimleriyle Ece, bazılarına göre Ayısıt. O ki Türk mitolojisinde doğumun ve bereketin sembolü. Hamile kadınların, çocukların ve yavru hayvanların koruyucusu. Lütfen hamile kadınların altını çizmeme izin verin. Çünkü hatırlarsanız Atiye ikinci sezonda hamile bir kadının bir süre yanında bulunuyor, ona sıhhat veriyor ve en sonunda onu ölümden döndürüyor. Bu özellik bizzat Umay Ana'nın hamile kadınların koruyucusu olduğu özelliğini bize hatırlatıyor. Senaristlerin bunu bilinçli yapıp yapmadıklarını bilmiyorum ancak çok güzel bir benzerlik olmuş. Ki dizinin ikinci sezonunda biz hamile kadınların bilinmeyen bir sebepten öldüğünü görüyoruz. Bu sebeple insanların parklara, bahçelere, ağaçlara, hatta tellere dahi çeşitli çaputlar ve ipler bağladığını görüyoruz. Bu inanış ve davranış Anadolu'nun pek çok yöresinde hala farklı amaçlarla kendine yer bulmakta. Hatta Kırgız Türkleri de binlerce yıldır bu davranışın bir benzerini sergilemekte. Kırgız kadınlar Umay Ana'dan çocuk dilemek, sağlıklı bir hamilelik geçirmek ve sağlıklı bir doğum yapabilmek için ağaçlara ve mağaralarda boynuzlara ipler bağlarlar. Şüphesiz ki bu davranış kendisine benzer bir şekilde dizide de yer bulmuş.
Atiye ve Umay ilişkisine ikinci sezonda Erhan'ın babasına tercüme ettirdiği bir şiirde de rastlıyoruz. Bu şiir runik harflerle yazılmış ve kullanılan alfabe Göktürk alfabesi. Sen kainatın annesisin, doğanın kendisisin, zamanın ötesinden gelen ilahi güçlerin toplamısın, ruhların kraliçesi, hayat ve ışıksın. Sen hep olansın, hep olacak olansın. Sana Venüs derler ya da Isis. Her alemde rastlanır olansın. 10.000 isimli tanrıçasın ve benim için tek olansın. Türk mitolojisine baktığımızda da Umay Ana'nın kainatın annesi olarak addedildiğini görüyoruz. Şiiri okuduğumuzda ya da dinlediğimizde aklımızda Türk mitolojisindeki Umay Ana zaten canlanmakta. Ayrıca Zühre isminin halk arasındaki karşılığı Çoban Yıldızı'dır. Dizinin ikinci sezonunda Atiye'nin anneannesinin Kapadokya'da yaşadığı evin sokağının adı da Çoban Yıldızı Sokak. Son olarak dizinin felsefi temeline baktığımızda Lost, Fringe, Dark gibi dizilerde karşımıza çıkmış olan çoklu evrenler teorisini görmekteyiz. İlk sezonun son bölümünü hatırlayacak olursanız Atiye Göbekli Tepe'nin derinliklerinden bir anda yeryüzüne çıkmakta. Bu sahne aslında ikinci sezonda bize Göbekli Tepe'nin doğurganlıkla olan ilişkisini çok güzel bir şekilde vermekte. Çünkü Atiye Göbekli Tepe'nin rahminden tekrar yeryüzüne çıktığında aslında farklı bir evrende olduğunun bilincinde değil. Bunu kardeşinin yanına gittiğinde kendisi de idrak ediyor. İlk evrende ölen Cansu bu evrende Elif adıyla hayatına devam ediyor. Bu çoklu evrenler teorisine bağlı olarak dizide arka planda birçok yerde Ouroboros sembolü görmekteyiz. Bu sembol kendi kuyruğunu ısınan bir yılan şeklindedir ve mitolojilerde zamanın döngüselliği kavramını anlatmak için kullanılır. Dizide de özellikle Serdar'ın evinde karşımıza çıkmakta. Bildiğimiz gibi Serdar ilk sezonda ölmüş olan karısını tekrar geri getirebilmek için karanlık güçlere karışmış durumda. Aslında diziyi daha dikkatli incelediğimizde karşımıza belki bizim de göremediğimiz birçok detay çıkacak. Fakat benim görebildiklerim ve kısa zamanda derleyebildiklerim bu kadar. Eğer sizin gözünüze çarpan ve videoda bulamadığınız herhangi bir detay varsa bunu lütfen benimle yorumlar kısmında paylaşın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve yukarıdaki bildirim butonunu açmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmama katkı sağlayabilirsiniz. Netflix tarafından yapılan bu dizinin Beren Saat, Mehmet Günsur, Meral Çetinkaya gibi Çetinkaya.